Merhabalar arkadaşlar, yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, bu hafta klimatolojik ve meteorolojik yönden son derece aksiyon dolu bir hafta olacak. Bunun nedeni ise iki farklı cephe sisteminin ülkemizde buluşacak olması. Bu her zaman rastlanılan bir olay değil arkadaşlar. Biri Balkanlar üzerinden geliyor, diğeri de Ortak Deniz üzerinden geliyor. Ve dolayısıyla ikisi de bizim ülkemizde buluşacağı için ekstrem düzeyde hava olayları yaşanabilir. Peki nedir bu hava olayları? Hem fırtına, hem aşırı yağışlar, yağmur olarak söylüyorum, hem de aşırı kar yağışları arkadaşlar. Ve dolayısıyla bazı bölgelerimiz aşırı fırtına ve yağmura maruz kalırken bazı bölgelerimizde yoğun kar yağışına maruz kalacak. Ve dolayısıyla hava, kara ve deniz ulaşımı son derece olumsuz yönde etkilenecek diyebiliriz. Yurdumuz bu geceden itibaren özellikle Ortak Deniz üzerinden gelen kuvvetli bir yağışlı sistemin etkisi altına giriyor ve şu anda özellikle Marmara, Kuzey Ege ve Batı Karadeniz'de rüzgar giderek kuvvetlenmeye başladı ve kısa süreli fırtına şeklinde esmesi bekleniyor. Rüzgarlar önceleri güneybatı sektörü yani Lodos yönünden zamanla Balkanlar üzerinden gelecek olan soğuk ve yağışlı hava kütlesine bağlı olarak rüzgarlar güneybatı sektörlerden kuzeyli yönlere dönecek. Yani kuzeybatı sektörlü özellikle karayel rüzgarlarına dönecek ve yine fırtına şeklinde esmeye devam edecek. Yağışlar özellikle İstanbul ve tarafında kuvvetli bir şekilde olacağından özellikle İstanbul'daki vatandaşlarımızın bu konuda tedbirli olmaları gerekmektedir. Aynı zamanda sadece yağış değil, kuvvetli lodos beklendiğinden yine çatı uçmaları, baca zehirlenmelerine karşı vatandaşlarımızın tedbirli olmaları gerekmektedir. Özellikle salı gecesinden itibaren Balkanlar üzerinden gelecek olan soğuk ve yağışlı hava kütlesi ile beraber hava sıcaklıkları kuzey ve batı bölgelerden başlayarak zamanla tüm yurtta hissedilir derecede olmak üzere azalacak ve hava sıcaklığı tüm yurtta mevsim normallerinin altına düşecek. Böylece yağmur şeklinde başlayacak yağışlar zamanla Trakya, Marmara'nın yüksek kesimleri, Batı ve Orta Karadeniz, İç Anadolu, Kuzey ve İç Ege ile Göller bölgesinde karla karışık yağmur ve kar şeklinde dönüşecek. Özellikle İç Ege'de yoğun kar yağışlarına dikkat diyorum arkadaşlar. Afyon, Kütahya ve Uşak tarafında görülecek yoğun kar yağışlarının özellikle kara ulaşımını olumsuz yönde etkileyebileceğini düşünerekten ilgilileri uyarma gereğini hissediyorum.
Özellikle yarın geceden itibaren Kuzey ve İç Ege'de görülecek kar yağışları hava sıcaklığında düşmesine bağlı olarak pek çok merkezde kar kalınlıklarının 20 santim ve üzerine çıkmasına yol açabilir. Bakın tekrar söylüyorum, 20 santim ve üzerine çıkmasına yol açabilir. Ve bu kar yağışları çarşamba günde devam edecek. Çarşamba günde devam edecek. Daha sonra hızlı bir şekilde doğuya kayacak ve yurdumuzu terk edecek. Fakat hava sıcaklıkları hemen yükselmeyecek. Özellikle gece ayazları etkili olacak. Fakat cuma günden itibaren hava sıcaklıklarının yeniden yavaş yavaş yükselmeye başlayacağını söyleyebiliriz. Yükselmeye başlayacağını söyleyebiliriz. Bu arada geçen videomuzda 15 Şubat sistemi demiştik biliyorsunuz. Fakat şu anda herhalde sistemde birazcık değişiklikler meydana gelmeye başladı. 15 Şubat'ta şu anda bir sistem yok ama 15 Şubat'tan sonra yani yine Şubat'ın ortaları gibi yine kuzeyden bu sefer Karadeniz üzerinden kuvvetli bir soğuk hava dalgası bekliyorum diyebilirim arkadaşlar. Ama şu anda özellikle bu geceden itibaren ve yarın geceden itibaren gelecek olan sistemlere dikkat çekmek istiyorum. Ve gerçekten çok ekstrem düzeyde hava olayları yaşanabilir. Hem yağmur olarak hem kar yağışı olarak da hem de rüzgar olarak arkadaşlar. Ve dolayısıyla denizlerde şiddetli fırtınalar meydana gelecek. Özellikle Marmara, Kuzey Ege ve Batı Karadeniz'de ve balıkçılık yapan vatandaşlarımızın özellikle dikkatli olmaları gerekmektedir diye düşünüyorum. Evet, yine veriler güncelledikçe sizlere hava ile ilgili klimatolojik ve meteorolojik olarak bilgi vermeye çalışacağım. Şimdilik sözlerime burada son verirken hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.